Arkadaşlar merhaba. Üçüncü bölümden soru çözmeye devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. sıfır nokta üç metreküplük sabit hacimli kapalı bir kapta başlangıçta yüz elli santigrat derece sıcaklıkta doymuş sıvı buhar karışımı su bulunmaktadır. Daha sonra su kritik noktaya ulaşana kadar ısıtılmaktadır. Suyun kütlesini ve ilk durumda sıvı tarafından doldurulan hacmi hesaplayın. Şimdi öncelikle kritik noktadan bahsedelim arkadaşlar. T V diyagramı üzerinde gösterirsek kritik nokta doyma eğrisi üzerinde şu noktaya denk geliyor ve bu noktanın sıcaklığı ise tablo üzerinden de bakarsanız üç yüz yetmiş üç nokta on beş santigrat derecedir. Ve bu noktaya denk gelen özgül hacim ise bizim kritik özgül hacmimiz oluyor. Şimdi sorumuzu inceleyecek olursak sabit hacimli kapalı bir kap demiş. Şöyle sabit hacimli kapalı bir kap çizelim. Ve bu kabın hacmi sıfır nokta üç metreküp. Başlangıçta sıcaklığımız T bir sıcaklığımız yüz elli santigrat derece ve daha sonra su kritik noktaya ulaşana kadar ısıtılıyor. Yani ikinci sıcaklığımız T iki eşittir kritik sıcaklık olacaktır. Bu da üç yüz yetmiş üç nokta on beş santigrat derece. Arkadaşlar kritik noktanın şöyle bir özelliği var. Kritik noktada doymuş sıvı özellikleri ile doymuş buhar özellikleri birbirine eşittir. Yani doymuş sıvının özgül hacmi ile doymuş buharın özgül hacmi birbirine eşittir. Aynı şekilde iç enerjiler birbirine eşittir. Doymuş sıvı ve doymuş buhar için. Ve entalpiler de birbirine eşittir. Ve bunun yanı sıra entropiler de doymuş sıvı ve doymuş buhar fazları için kritik noktada birbirine eşittir. Burada arkadaşlar daha önce de belirttiğimiz gibi sabit hacimli kapalı kaplarda özgül hacim hiçbir zaman değişmez. Bunun nedeni özgül hacim eşittir hacmin kütleye oranıydı. Sabit hacimli kaplarda hacim zaten sabit ve kapalı olduğu için içeri kütle giriş çıkışı yok. Dolayısıyla kütle de sabit ve buna bağlı olarak her durumda sabit hacimli kapalı kabın özgül hacmi sabit kalmaktadır. Yani bu soruda birinci durumdaki özgül hacim eşittir ikinci durumdaki özgül hacim olacaktır. İkinci durumda da akışkanımız kritik sıcaklığa kadar ısıtıldığı için son durumda akışkanımızın özgül hacmi kritik özgül hacim olacaktır. Ve bu da eşittir V kritik yazabiliriz. Şimdi burada arkadaşlar biz kritik sıcaklık için yani üç yüz yetmiş üç nokta on beş santigrat derece için tablodan baktığımızda zaten V F ve V G değerlerinin birbirine eşit olduğunu göreceğiz. Ve bu değerin ise sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir sıfır altı metreküp bölü kilogram olduğunu görüyoruz. Yani ilk durumda ve son durumda akışkanımızın özgül hacminin değeri budur. Evet, burada ilk durumda bize suyun kütlesi sorulmuştu. Akışkanın özgül hacmini biliyoruz ve kabın hacmini de biliyoruz. Buradan kütleyi hesaplayabiliriz. Kütle eşittir hacim bölü özgül hacim diyeceğiz. Kabın hacmi sıfır nokta üç metreküp ve özgül hacmimiz sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir sıfır altı. Buradan suyun kütlesi doksan altı nokta altı kilogram olarak hesaplanıyor. Ve soruda bize ilk durumda sıvı tarafından doldurulan hacmi hesaplamamız istenmiş. Bunun için arkadaşlar öncelikle bir kuruluk derecesi hesaplamamız gerekiyor. İlk durumda akışkanımızın sıcaklığı yüz elli santigrat dereceydi ve özgül hacmimiz ilk ve son durumda aynı olduğu için özgül hacmimiz de sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir sıfır altı metreküp bölü kilogramdı. Dolayısıyla ilk durumda akışkana ait iki özelliğe sahip olduğumuz için tabloyu kullanabiliriz. Burada arkadaşlar bu sıcaklık ve özgül hacim değeri için tabloya baktığımızda tabloda V F değerinin sıfır nokta sıfır sıfır on doksan bir metreküp bölü kilogram ve V G değerinin ise sıfır nokta otuz dokuz iki yüz kırk sekiz metreküp bölü kilogram olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar bu özgül hacim değeri V F ile V G arasında bir değer olduğu için akışkanımızın doymuş karışım olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu noktada artık biz kuruluk derecesini hesaplayabiliriz. Hatırlayacağınız üzere şöyle bir formülümüz vardı. V eşittir V F artı X çarpı V F G. Buradan kuruluk derecesi eşittir V eksi V F bölü V F G şeklinde hesaplanabilir. Buradan özgül hacim değerimiz sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir sıfır altı eksi V F değerimiz arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır on doksan bir ve V F G değerimiz ise V G eksi V F oluyor. sıfır nokta otuz dokuz iki yüz kırk sekiz eksi sıfır nokta sıfır sıfır on doksan bir şeklinde. Buradan arkadaşlar kuruluk derecemiz X eşittir sıfır nokta sıfır sıfır elli bir kırk dokuz bulunuyor. Şimdi artık sıvı fazı tarafından kaplanan hacmi hesaplayabiliriz. Tabii bunun için öncelikle e, sıvı fazın kütlesini hesaplamamız gerekiyor. Burada sıvı fazın özgül hacmini de bildiğimiz için sıvı faz tarafından kaplanan hacme buradan ulaşabiliriz. Öncelikle sıvı fazın kütlesini hesaplayalım ilk durumda. Şimdi sıvı fazın kütlesini bulabilmek için toplam kütleden buhar fazının kütlesini çıkarmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar biz denklemin her iki tarafını da M toplama bölersek Şu kısım bir yapıyor. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi M buhar bölü M toplam diye bir ifade var. Bu neyin ifadesi? X'in ifadesi oluyor. X eşittir M buhar bölü M toplamdı. Dolayısıyla şu kısma da X diyebiliriz. Ve burada sıvı fazın kütlesini yalnız bırakırsak M F eşittir M toplam parantezinde bir eksi X oluyor. Şimdi toplam kütleyi az önce hesaplamıştık. doksan altı nokta altı kilogram ve kuruluk derecesini de aynı şekilde hesapladık. Ve değerleri yerine yazarsak doksan altı nokta altı çarpı bir eksi sıfır nokta sıfır sıfır elli bir kırk dokuz. Buradan arkadaşlar sıvı fazın kütlesini eşittir doksan altı nokta bir kilogram olarak hesaplıyoruz. Şimdi sıvı fazın kütlesini biliyorum. Sıvı faza ait özgül hacmi biliyorum. Buradan hacme rahatlıkla ulaşabiliriz. Sıvı fazın kapladığı hacmi. Sıvı fazın kapladığı hacim eşittir sıvı fazın kütlesi çarpı sıvı fazın özgül hacmi olacaktır. Sıvı fazın kütlesi doksan altı nokta bir kilogram çarpı özgül hacmi ise şurada sıfır nokta sıfır sıfır on doksan bir. Buradan arkadaşlar sıvı faz tarafından kaplanan hacmi sıfır nokta yüz beş metreküp olarak hesaplıyoruz. Böylece bu sorunun çözümünü tamamlamış olduk. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle. Bir piston silindir düzeneğinde üç yüz santigrat derece sıcaklık ve bir megapascal basınçta sıfır nokta sekiz kilogram su buharı bulunmaktadır. Su buharı kütlesinin yarısı yoğuşana kadar sabit basınçta soğutulmaktadır. Bu duruma göre hal değişimini T V diyagramında gösterin, son sıcaklığı hesaplayın ve hacimdeki değişimi hesaplayın demiş. Şimdi öncelikle hal değişimini T V diyagramı üzerinde gösterelim. Bunun için ilk durumda akışkanımızın fazını bilmemiz gerekiyor. bir megapascal ve üç yüz santigrat derece sıcaklık için akışkanın fazına baktığımızda tablodan akışkanın kızgın buhar olduğunu görürüz arkadaşlar. İkinci durumda ise su buharının kütlesinin yarısı yoğuşana kadar demiş. Bu durumda biz buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? İlk durumda tamamen buharmış. Biz kuruluk derecesini M buhar bölü M toplam şeklinde hesaplıyorduk. İlk durumda tamamen akışkanımız buhardı. İkinci durumda buhar kütlesinin yarısı yoğuşturuluyor. Bu durumda kuruluk derecemiz ne olur? birden sıfır nokta beşe düşer. Şimdi T V diyagramı üzerinde gösterelim bunu. Metreküp bölü kilogram ve şurası santigrat derece. Doyma yerimizi çizelim.
Öncelikle arkadaşlar akışkanımız kızgın buhar bölgesindeymiş. Yani şu noktalarda bir yerde. Ve daha sonra akışkan soğutuluyor. Soğutulunca ne olacaktır? Akışkanın sıcaklığı azalacaktır. Hangi noktaya kadar? Doymuş buhar eğrisine temas edene kadar akışkanın sıcaklığı azalacaktır. Şimdi ikinci durumda kuruluk derecemiz sıfır nokta beş olacak ve bu noktaya temas ettikten sonra akışkanın sıcaklığı doymuş sıvı eğrisine kadar değişmeyecektir. Ve ikinci durumda akışkanımızın kuruluk derecesi sıfır nokta beş olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar şu çizgimiz yaklaşık olarak tam şu bölgenin orta noktasına kadar gelecektir. Çünkü kuruluk derecemiz sıfır nokta beş ve şurası bir noktası olursa şurası da iki noktası olacaktır. Hal değişimimiz T V diyagramı üzerinde bu şekilde gösterilebilir. B şıkkında ise bizden son sıcaklığı hesaplamamız istenmiş. Şimdi arkadaşlar bu eğri bizim sabit basınç eğrimizdi. Ve bu örnek için sabit basıncımız P eşittir bir megapascal. Şimdi şu bölgede sıcaklık değişmiyordu doymuş karışım bölgesinde. Dolayısıyla biz tablodan bir megapascal basınç için doyma sıcaklığına bakarsak bu sıcaklık bizim son durumdaki sıcaklığımız olacaktır. Dolayısıyla B şıkkı için şöyle yazabiliriz. T iki sıcaklığı eşittir T doyma bir megapascal basınçtaki. Tablodan baktığımız zaman arkadaşlar bir megapascal basınçtaki doyma sıcaklığımız yüz yetmiş dokuz nokta seksen sekiz santigrat derece olarak okunmaktadır. Ve bu sıcaklık doymuş sıvı bölgesine ulaşana kadar değişmeyecektir. Şöyle çizecek olursak şu noktaya kadar değişmeyecektir. Bu noktaya ulaştığında artık akışkanımız sıkıştırılmış sıvı bölgesine geçecek ve sıcaklığı azalacaktır. Şu noktanın sıcaklığı yüz yetmiş dokuz nokta seksen sekiz santigrat derecedir arkadaşlar. Şimdi C şıkkına bakalım. Hacimdeki değişimi hesaplayın demiş. Hacimdeki değişimi hesaplayabilmek için tablodan yine ilk ve son durumdaki özgül hacim değerlerine bakmamız gerekiyor. İlk durumda P bir eşittir bir megapascal ve T bir eşittir üç yüz santigrat derece. Bunun kızgın buhar bölgesinde olduğunu söylemiştik. Kızgın buhar tablosundan baktığımızda arkadaşlar ilk durumdaki özgül hacmimiz sıfır nokta yirmi beş yedi yüz doksan dokuz metreküp bölü kilogram okunuyor. İkinci durumda ise bu bir piston silindir düzeneği olduğu için basınç değişmeyecektir. Ve yine ikinci durumda da basıncımız bir megapascal olacaktır. Buna ek olarak arkadaşlar soruda dolaylı yoldan kuruluk derecesinin bize sıfır nokta beş olduğu söylenmişti. Kuruluk derecesi eşittir sıfır nokta beş. Buna bağlı olarak arkadaşlar bir megapascal ve sıfır nokta beş kuruluk derecesi için özgül hacim hesaplarsak özgül hacmi nasıl hesaplıyorduk? V iki eşittir V F artı X çarpı V F G formülüyle. Burada bir megapascal basınç için V F değerimiz sıfır nokta sıfır sıfır on bir yirmi yedi metreküp bölü kilogram artı X değerimiz sıfır nokta beşti, sıfır nokta beş çarpı Ve V F G değerimiz ise arkadaşlar V G eksi V F'ti. V G değerimiz sıfır nokta on dokuz dört yüz otuz altı eksi sıfır nokta sıfır sıfır on bir yirmi yedi. Buradan arkadaşlar ikinci durumdaki özgül hacmimizi sıfır nokta sıfır doksan yedi yetmiş beş metreküp bölü kilogram olarak hesaplıyoruz. Şimdi artık hacimdeki değişimi hesaplayabiliriz. Delta V eşittir kütle çarpı ikinci durumdaki özgül hacim eksi birinci durumdaki özgül hacim olacaktır. Kütlemiz sıfır nokta sekiz kilogram olarak verilmişti. İkinci durumda özgül hacmimiz sıfır nokta sıfır doksan yedi yetmiş beş eksi sıfır nokta yirmi beş yedi yüz doksan dokuz. Buradan arkadaşlar delta V eşittir eksi sıfır nokta on iki seksen iki metreküp olarak hesaplanıyor. Burada negatif işaret hacmin küçüldüğünü ifade ediyor. Böylece sorunun C şıkkını da tamamlamış olduk. Ve soru çözüm videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.